Evet, merhaba arkadaşlar. Bir cihaz aldık yine. Ürünümüz kargodan geldi. Hem kutu açılışı olsun hem de demiş olduğum gibi bu cihaz fiyatına göre şu anda Türkiye'de satılan en iyi cihaz. En güçlü kamera açısı olsun, işlemcisi, oyun performansı en iyi cihaz bu. Fiyatına göre tabii ki. Tam bir fiyat performans ürünü. Açılışa başlamadan önce takip etmeyi unutmayalım. Takip edelim. Abone olalım. Videolarımız çok izleniyor ama hiç takip eden yok. Bir zahmet takip tuşuna da basıp takip edelim. Şimdi ürünümüzü ilk kez açıyoruz. Daha önce açmadık. Ne olduğunu gönderen bir kutuya daha koymuş. Evet. Bir kutu daha. Bir kutu daha. Evet. Tahmin gelmiştir. Yine bir telefon. Evet, markamız Xiaomi. Kutumuz orijinal değil. Çakma Xiaomi'nin. Telefoncular için üretilmiş bir kutusu. Orijinal kutumuz değil. Telefonumuzun kendi. En son göstereceğim. Evet, 67 watt şarj cihazımız. 67 watt. Ondan sonra şarj kablomuz. Evet, bu şarj kablosu 67 watt olduğu için bayağı bir kalın bir şarj kablosu. Zaten bunu da deneyeceğiz birazdan. Gerçekten 67 watt alıyor mu diye deneriz. Onun da videosunu çekeriz. Yani kablomuz böyle kalın. Şarj cihazımız dediğimiz gibi 67 watt. Keşke bu iki girişli olsaydı da tek girişli. Yani orijinali o şekilde. Şimdi cihazımıza bakalım. Cihazımız ne? Evet. Cihazımız Xiaomi 11T. Pro değil, normal 11T. Dimensity 1200'ümüz var. 120 67 Watt'ta hızlı. Dimensity 1200 gerçekten çok hızlı bir işlemci. Evet, kılıfına takmışlar.
Evet, kılıfından şöyle çıkartalım. Telefonumuz siyah renk. Gri gibi hafif. Evet güzel. Rengi güzel. Şu şekilde bir rengi var. 5G'li malum. Cihazımızı açıyoruz. İlk açılış. 4K'da hani bilgi vereyim biraz. 4K'da 30 FPS çekiyor. Full HD'de 60 FPS çekiyor. Ondan sonra şeyi bilmiyorum. Evet, cihaz daha önce bazı işlemler yapıldığı için kullanımla ilgili kurulu geldi. Yani ön kurulum yapıldı cihaza hafiften. Şimdi güncellemesi var. Tamam. Yani cihazımız bu şekilde. Cihazımız gayet hızlı. Kamerasına bakıyoruz. Kabul dedik. Ayarlarına bakıyorum. Pardon, buradan daha fazla dediğimde aynı 108 megapiksel kameramız. İşlemcimiz. Yani bu cihaz alınabilecek en iyi cihaz tekrardan. Hız konusunda en ufak takılma, 120 Hz ekranımız. Şöyle bir örnek vereyim. PUBG'de 90 FPS'yi destekleyen bir cihaz. Yani işlemci hızını buradan tahmin edebilirsiniz. Ondan sonra daha neyi var? Yani kesinlikle takılma, istediğiniz kadar program. Cihazın hafızası 128 diyebiliyorum. Aynen 128 GB'lık hafızamız var. Ondan sonra başka da bir şeyimiz yok. Yani cihazımız bu. Bu şekilde bir cihaz alınabilir mi? Kesinlikle alınabilir. 11T Xiaomi hem hassasiyet açısından hem kalite açısından telefonu elinize aldığınızda da metal ve cam karışımı bir hissiyat var. Gerçekten kaliteli. Bu şekilde bu cihaz alınıp uzun süreler kullanılabilir. Video kalitesi gayet iyi. Zaten YouTube videolarımı da aynı 11T ile çekiyorum ben. Ya bu videoyu da çeken telefon 11T. Onun üstüne tekrardan bir 11T aldık. Bu cihazı öneririm. Fiyatı da demiş olduğum gibi yasal yollarla alırsanız gayet pahalı. Biz biliyorsunuz nasıl aldığımızı söylememe gerek yok. Biz o şekilde alıyoruz. Gayet uygun. Kullanım amaçlı alınabilir mi? Alınabilir.
Eski bir telefonunuz varsa onun da mailini attırıp güvenle kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diyorum. Kısa bir video oldu. Sadece kutu açılışı ve bilgilendirme. Zaten gerekli birçok testi internette var. Ve çok profesyonelce yapılmış testler var. Onun için şimdi biz o seviyelerde değiliz. Çok profesyonel test yapamayız. Ama ben demiş olduğum gibi bir yıldır kullanıyorum kendi cihazımı. En ufak donma, kasma, takılma, buna benzer hiçbir şey yaşamadım. Bu cihazın rakibi, bana göre rakibi Apple tarafında 11. iPhone 11. Ama iPhone 11 ile bir tane iPhone 11 parasına yaklaşık iki tane bundan çok rahat alabiliyoruz. Bir de böyle düşünün. Yani hem eşinize hem kendinize birer tane bundan almak daha mantıklı. Kamerası hemen hemen iPhone 11 ile aynı. İşlemci iPhone 11'den daha güçlü işlemcisi. Bundan emin olabilirsiniz. Diğer özellikleri de iPhone 11'de her şekilde menülerde gezmesi olsun, uygulamalara girip çıkması her şekilde iPhone 11'den daha üstün. Hani bunun rakibi iPhone 11. Bunu öyle düşünüp alın. Öyle alırsanız zaten pişman olmazsınız. iPhone 13'ün bugün ikinci elleri bile 13-14 milyarken bu cihazı 6,5-7 milyarlara almak çok daha mantıklı. 6 bin 7 binlere almak çok daha mantıklı. Demiş olduğum gibi en sonunda bunu söyleyeyim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Abone olup beğenin ki kanalımız büyüsün. Daha çok içeriğimiz olsun. Hepinize şimdiden teşekkür ederim.